Merhaba arkadaşlar, sizlerle yeni serimiz olan Multiplayer yani çoklu oyuncu yeni bölümüyle, daha doğrusu ilk bölümüne devam ediyoruz. Yanımda Eray var. Eray hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve Süleyman var. Süleyman sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi böyle biz evi çoktan yaptık. Üçümüz server oynayacağız. Bulabildiğimiz server böyle Bulgarca, biz bildiğiniz gibi Bulgaristan'dayız. Evet, oynayalım. Gereklileri koyun.
Benim chest'im bu.
Oh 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 oh. Diamond'lara bak. Bir şey çalmak yok. Ben ağaç keseceğim.
Ben de.
O, Top on Killers yenilenmiş.
Herkes.
Top on Killers yenilenmiş.
Evet biliyorum, ben onu görmüştüm.
Top on Killers'e girsek mi?
Yeniden.
Video, video içinde girmeyelim.
Evet, girelim yine.
Dur şimdi. Ben madenciyim.
Ben falan böyle bir şeyler falan.
Birimiz oduncu, birimiz de yiyecek toplasın. Ben
Ben yiyecek toplayacağım.
Bende yiyecek çok var.
Ben yiyecek toplayacağım.
biriniz yiyecek toplayın.
Bende çok var.
Eray oduncu.
Bende çok var.
Eray oduncu.
Oduncu değil ya, ben hayvan falan keseceğim işte,
Bende yiyecek çok var.
O enchantlı legi kim koydu buraya?
mob falan keseceğim. O iş. Ben.
Tamam.
Bende de bu chest'te her şey.
Tamam, ben madene. Orada maden. Abi bir pickaxe yapacağım, dur.
Pike zaten var ki.
Bende yok.
Ben biraz büyüteyim mi Serdar?
Biraz çikolata alayım.
Ben hemen diamond pickaxe yapacağım şuradaki diamond bloklardan.
Serdar ben biraz büyüteceğim.
Neyi?
Evi.
Dursun şimdilik ya. Video, videoda, diğer videoda yaparız. Ben şuradaki diamondlardan pickaxe yapacağım.
Ben alt kat yapacağım.
Noel. Yani bu kılıcın adı Noel. Ben madene. Burada mağaza da var ama mağaza kullanmayacağız.
Ben alt kat yap.
Kituser gelmiş mi? Hayır.
Ben madene.
Ben de seninle geleyim mi? Bende ne yok?
Meşale var mı birisinde?
Bende yok.
Aa, elma.
Dur ben odunu alacağım.
Of şimdi.
Oh, ağaç çekeyim ben.
Crafting, ha crafting.
Evin altını bir düzeltsenize.
Ben düzelteceğim. Aa orası ben zaten yapacağım, oraya aşağı bir kat daha yapacağım. O yüzden öyle yaptım. Birisi meşale verebilir mi?
Bende yok.
Bende de yok.
Ben şimdi madene gidiyorum.
Kömür bulur bulmaz bana söyle Serdar, ben biraz hayvan kesmeye gidiyorum.
Ve res yaptık.
Ben de mi?
Burada, burada sadece benim hakkım var. Böyle bir şey.
Oo ben zaten kestim direkt pişmiş
Eray.
Biriniz, birim,
veriyor.
Al şunu.
birimiz e, böyle yiyecek toplasın.
Pişiririz.
Birimiz madenci, birimiz odun.
Ben yiyecek toplayacağım.
Ben madenciyim.
Yiyecek top.
O zaman Süleyman oduncu. Süleyman odun kes.
Süleyman oraya kazmasa. Ben zaten domuzlar kesince direkt şey veriyor.
Çok büyük bir maden.
Pişmiş veriyor.
Bakalım.
Hazır. Yiyecek sıkıntı kimin?
Arkadaşlar ben P V P'da çok iyiyimdir.
Yalan. Kuru iftira.
Kim istiyor? Kim istiyor yiyecek? Bende yiyecek var.
Bende var. Ben maden bulamadım.
Ben de
Çöl var.
Ben
Çöle gitme sakın. Çölde
Oo, burada birisinin çok büyük kalesi var.
nerede?
Aşırı büyük.
Neredesin?
Sonra keşfederiz şimdi.
O maden buldum.
Sonra keşfederiz.
Maden buldum. Kömür de var.
Neredesin?
Yanıma tıklan. Oo mineshaft. Demir de var.
Dur dur dur. Benim madenci. Sen niye madendesin? Çık oradan.
Olsun bir şey olmaz.
Sen oduncusun, oduna git.
Dur kabul edeyim.
Sen oduncusun, oduna git.
Ben
ya beyler gece olmaya
Herkes kendi
artık oduncu değilim,
başladı.
işini bilsin ya.
değiştik.
Herkes kendi işini bilsin.
Söyle merkez kendi işini bilsin.
İsteyen neyi yaparsa yapsın.
Öyle iyidir ya. Herkes kendi işini bilsin. Süleyman. Git. Bak döverim ha. Git odun topla.
Sen adını böyle neden koydun?
Bot koyacaktım da. Karıştırdım.
Yok boşver bir kere var.
Kömürü olan.
Bende yok valla.
Oo maden. Ne düştüm.
Süleyman sen...
Ben nasıl?
Durun iyi ki odun var. Odun ist.
Aa, zombi öldürünce para verdi. beş dolar verdi.
İyiymiş.
Ne?
Süleyman git odun topla.
Dur torçlandırıyorum. Ah.
Ya Süleyman bana biraz torç verebilir misin? Süleyman.
Süleyman.
Ha.
Ya git odun topla.
Tamam dur.
Beş.
Ben bu ipleri topluyorum.
Spawner var. Ben bunun adresini aşağıda yazacağım.
Tamam. X P geçmeye yarayacak.
Aa, hayvan öldürdükçe para geliyor.
Ya birisi bana lütfen meşale versin artık.
Hı? Hadi lan geliyor mu?
He. Ay gitsene bak, öldüreceğim ha.
Ya Süleyman işini bilmiyor.
Aa.
Süleyman.
Ben oraya set home mi yazmadım?
Ee, şunu yaz bak.
Dur.
Yazıyorum sana.
Yanıma T P'le.
Dur dur.
Yanıma T P'le Süleyman.
Adın ne?
Dur dur vurma.
Çıkacağım ben buradan lan.
Şöyle yaz, ışınlanırsın.
<laughs> Ah.
Hadi ciddiyim.
Olmuyor.
Bana meşale lazım.
Şöyle yaz bir.
O ben arkadaşlar maden buldum. Büyük. Aa sizmişsiniz burada.
Ya herkes kendi işini bilebilir.
Adın ne Eray?
Lord Moltus yazıyor.
Bir dakika video durduruyorum.
Bekle.
Tamam, döndüm. Annem seslendi de. Artık torçumu yapıyorum.
Bana birisi lütfen torç versin artık. Süleyman bana torç verebilir misin torçun varsa?
Bu kadar var.
İskelet öldürdün mü? Bir para veriyor.
İki tane mi? Allah cezanı vermesin. Onca madende
Para nasıl veriyor ki lan?
Ne yani öldürüyor?
Oo.
Öldürüyorsun veriyor işte.
Çok hoş. O zaman ben hep Warp X P'ye gittim mi? Oradan hep hep öldürdüm mü? Para kazanırım.
Bilmem dene.
Ya kim patlattı yine?
Çok hoş yenilenmişler.
Evi biraz olsun aydınlattım.
Ben torç yaptım. E, sırasını dizeyim.
Elma buldum. Biraz için videoyu kasabilir miyiz?
Tamam. Evet, geri döndük.
Ya birisi bana artık bir meşale bir şey versin ya.
Işınlan.
Ya dur.
Işınlan, ışınlan.
Ben buraya Toma'ya yazdım Sezar.
Tamam. Dur ben T A C.
Geldim arkadaşlar. Oh. Süper hanım çok hoş. Oo Creeper. Para bal kazanayım.
Gel.
İki lef kazanamadım ya. İskeletonlardan daha çok mu veriyor?
Bilmem. Denemedim.
Sezar.
He.
Yayla vurdum mu ölüyor? Oo yayla daha çok veriyor.
Biraz daha kasabilirsin, bir işim var.
Dur dur Süleyman, bir dur ya. Ha? Söyle.
Video biraz için kasabilirsin, bir işim var da.
Neyi?
Kassana.
Neyi? Videoyu.
Evet. Bir de hahu deme.
Başlattım. Bazı sorunlar var.
Geri dönmüş ya.
Özür dileriz bu konu için.
Bir sadece bir kere. Oo.
Bloğa ihtiyacım var.
Yayını verdi. Kırılmazlık yok.
Ya arkadaşım.
Bu ilk bakış videosu olsun.
Ben büyüteceğim evi. Vallahi büyütüyorum ben.
Bunda şok var ama gitmeyeceğiz değil mi?
Bu serverde oynuyoruz. Ee, ama yani başka adamlarda oynayacağız ve bu eve bir şey değil, bir şey dokunmayacağız ki video içinde belli olsun.
Bu evi kim yaptı?
Diamond buldum. Diamond buldum.
Ver.
Hadi lan.
Aşağı inmem gerek. Dur. Buldum. Şuradan ineyim.
Gaz.
Altında var yanında. Diamond alıp videoyu durduracağım. Diamond. Diamond. Oh. Buldum. Oh. Tamam, altını alacağım önce. Bakın ne yazıyor. Bakın bak. Bak bak. Öğrenin bak.
Aha, bir tane.
Bir tane bir tanedir oğlum. Şu demirleri de
Oo evi büyütüyor Eray.
Sayıcı.
on iki demir buldum.
Eray yardım.
Hayır etme.
Al bari bu odunlar yardımcı olabilir.
Peki. Bak tamam.
Resimiz gene bayağı büyük.
Maden durdu. Evet.
Ben gidik ağaç keseyim.
Şurada e, altın var. Onu da alıp bu sefer videoyu kapıyorum. Bu video ilk bakış olsun. Evet, ben eve geliyorum. Herkes hemen toplansın. Bitiriş. Top.
Hemen bitirdim.
Eve toplanın.
Hadi.
Bu tip, bu tip ne Allah seversen, bu tip ne ya?
Burada başlayalım. Hadi.
Bu Lola neden gel geldi?
Ya bu kim? Evet arkadaşlar, videoyu beğenseniz like yapmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.